Tüm algılarımızla beynimize akan pek çok enformasyon vardır. Ve biz bu enformasyonları alırız ancak biriktirmeyiz. İşe yarar olanları sentez edip diğerlerini yok ederiz. Oysa ki bir yapay zeka aynı şekilde bahçeye baksa, o görüntüleri, enformasyonları alsa tamamını kayıt altına alır. Böylece insan beyni edindiği bilgileri süzerek, derleyerek saklar, işe yarar olanları saklar. Ancak yapay zeka edindiği bilgilerin tamamını, verilerin tamamını sakladığı için bu zamanla işe yaramaz bilgilerin de saklanmasına ve giderek bir düzensizliğe bu da yol açar. Yapay zeka algoritmaları bıkmadan çalışır. Milyonlarca veri arasındaki analizleri kısa sürede yapar. Matematik hesaplarını çok kısa sürede yapar. Yapay zeka zaten var olan bilgi ve veriler içinden üretimler yapar. Farklı bir şey, yeni bir şey ortaya koymaz. İnsan beyni farklı olarak bu bilgi ve enformasyonun arkasındaki gerçeğe ve lütfen dikkat, anlama yönelik bir çıkarım yapar. İşte yapay zekanın anlam üretme becerisi yok. Bundan dolayı insan beyninin önüne geçmesi mümkün değil.